Futbol Hanesi kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Teknik direktör Valérien Ismaël'in üçlü savunmasına uygun stoper arayışlarını dört koldan sürdüren Beşiktaş rotayı İngiltere'ye çevirdi. Siyah beyazlılar, Wolverhampton ile sözleşmesi sona eren Romain Saiss için harekete geçti.
Yönetimin,
otuz iki yaşındaki Faslı yıldızın menajeriyle temasa geçerek resmi teklifini ilettiği öğrenildi. Wolverhampton'dan kesin olarak ayrılma kararı alan Saiss'e dört ila beş kulüpten daha teklif geldiği, tecrübeli savunmacının kararını kısa süre içinde vereceği belirlendi. Geride bıraktığımız sezon Premier Lig'de otuz bir maça çıkan Romain Saiss rakip ağlara iki gol gönderdi. Faslı futbolcunun Beşiktaş'tan teklif aldıktan sonra, bir dönem Fenerbahçe formasını giyen ve milli takımdan arkadaşı olan Nabil Dirar'la görüşerek siyah beyazlılar hakkında bilgi aldığı öğrenildi. Romain Saiss'in ismi geçtiğimiz sezonun başında da Beşiktaş ile anılmıştı. O dönemde de bonservisi elinde olan yıldız futbolcu, Wolverhampton'a bir yıllık imza atmış ve takımında kalmayı tercih etmişti. Fransa'da Clermont takımında profesyonel kariyerine başlayan Romain Saiss ardından Le Havre ve Angers formalarını giydi. Sol ayaklı stoper son altı yılını ise İngiltere'de geçirdi.